Oha, bizde 1.4 milyon Rengar var. Karşı tarafta da 1 milyon Xerath var. Bak Sett'in karşısında Darius oynarken gerçekten zorlanıyorum. Problem yaratıyor. Bakalım Trynd'la da öyle olacak mı? Şimdi Doran kılıcını alalım abi. Tutuşturumuz var.
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Dur bakalım ne olacak. Onur'um görüşürüz. Dikkat et kendine. Eyvallah, sağ olasın geldiğin için.
Biz ki şahinler sürüsüyüz.
Evet. Öldün gibi sanki.
Ceddin deden,
Oğlum kazanamazsın bu fight'ı. Ne yapayım?
Bir kan döküldü.
Ne yaptın sen? Yalnız var ya, TP'si var. XP'lere yetişmem lazım. Ben base atarsam çöp olur burası.
düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Dediğim mi? Benim açımdan çok kötü oldu ya. Harbi çok kötü oldu. Benim açımdan leş gibi oldu bu arada.
Oğlum bre! Ceddin deden, Savulun namertler! Hey! Fermanımdır.
Benim base atmam lazım ya. Burası çok kötü oluyor abi.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Güzel, o daha yaklaşamaz.
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Takımından biri katledildi.
Biz ki şahinler
Tamam, daha evi yedi bu ya.
Hani lan bu adam flash'ı yoktu?
Bir rakibi katlettin.
Bu set sıçra yazıyorlar.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Güzel.
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
W'un yok oğlum. Niye yaklaşıyorsun bize? Manyak.
Fermanımdır.
Ben seni şimdi kulene geçirmeyeceğim ki. Gerçi ultim yok ama. Ananı satayım.
Fermanımdır.
Oğlum orada bekliyor muydun gerçekten sen ya?
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Bu adam tutuşturu şey flash'ı geldi mi acaba? Dive atılmaz değil mi?
Savulun namertler! Düşmandan yüz
Rakip aman vermiyor.
Oğlum Katarina uçtu. Alo team. Bunun da ne alaka burada?
fermanımdır.
Ya! Çakal.
Ceddin deden, neslin baban.
Rakip destan yazdı.
Nasıl satayım? Benim ultim yokmuş yalan.
Şahinler sürüsüyüz.
Ultim yokmuş yalan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ceddin deden, neslin baban.
Buraya kadar. 2'de 2.
Salak herifler.
Toprakları değil, gönülleri.
Buraya kadar.
Salak herifler sizi. Katarina senin öyle içinden geçerim. Ayık ol.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Non non non.
Seriye bağladı.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Oo.
Şahinler sürüsüyüz.
<laughs> Oha.
Bir rakip katledildi.
Oha.
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Fermanımdır.
Aynen karma. Doğru yolu buldun sanki. Benimle oynasan okeyiz.
Durdurulamıyorsun. 2'de 2.
Dur yanımda oynayayım ya.
Yüz çevirmek korkaklıktır.
Ananı satayım. Ulan acaba bir tane... Helal lan size.
Rakip seriye bağladı.
Ah be çocuk. Ah be oğlum bunlar Katarina.
Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Fermanımdır.
Ultim yok ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama ona bir şey yapamam. Ultim yok çünkü kanka.
Düşmandan yüz çevirmek
Takımından biri katledildi.
Kanka birazcık daha az aptal olsanız. Birazcık daha az aptal olsanız. Oğlum bu bitirdi mi şeyi? Of basmadım bilerek ultiye ya.
Takımından biri katledildi.
Tek atmaz diye düşündüm valla.
toprakları değil, gönülleri
Oğlum nereye vuruyorsun onu kanka ya?
fermanımdır.
Ver hızı ver.
Bir rakibi katlettin. Rakip seriye bağladı.
Ananı satayım. Ananı satayım. Rengo. <laughs>
Bir rakip katledildi.
Güzel. Fena değil.
Buraya kadar.
Oh Katarina.
Ceddin deden, neslin baban.
Ultin yok ki. Lan belası Katarina, ultin yok ki.
Takımından biri katledildi.
Katarina'ya şeyi çıkayım mı ya lan? Adı aklıma gelmiyor. Aklın sonu, aklın sonu.
Buraya kadar.
Aslanım nereye kaçtın? Bırak can doldurayım.
Fermanımdır. Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim.
Ultim yokken.
Şahinler. Düşmandan yüz çevirmek
Ulan kaşla göz arasında aldık ha. Ama yani doymuyorlar ölmeye.
Takımından biri katledildi.
Aklın sonu çıkalım değil mi ya arkadaşlar? Aldılar ki.
Toprakları değil,
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
fermanımdır.
Bir rakibi katlettin.
Karma gel be arkamdan. Gel be kanka. Gel sen iki kalkan versen oynayacağım be.
Ya da sonraki base'de alırım ya.
Düşmandan çevirmek korkaklıktır.
Alamıyorsunuz mu lan kuleyi? Xerath sokmuyor değil mi?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Nasıl kaybediyorsunuz kanka orayı ya? Nasıl ya?
Rakip ikiledi.
O fightlar nasıl kaybediliyor ya?
Ceddin deden, neslin baban.
Yapma bunu.
Gönülleri
Rakip seriye bağladı.
Kahretsin ya.
Katliam.
Alsam mı bunu ya? Oğlum almıyorum lan. Almıyorum lan. Oğlum ne yapıyorsun Vex? Vex.
Takımından biri katledildi.
O da güzel.
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Biz şahinler.
Kulen yerle bir oldu.
Katarina'da Zhonya var değil mi? O çok büyük problem işte.
Kulen yerle bir oldu.
Kahretsin ya. Kahretsin Beyzat be. Ya oğlum çıldırıyorum ya. Ya şu oyunu nasıl kaybediyorum ben? Nasıl ya?
Rakip durdurulamıyor.
Hangi birini oynayacaksın ki kankam?
Deden, neslin baban.
Beni mi keseceksin sen de ya?
Bir rakibi katletti.
Toprakları değil, gönülleri
Adama 30 tane kill verdiler. Tabii FF yazar.
düşmandan yüz çevirmek korkaklık.
Baron'u alıyorlar. Bari devam edeyim. Kule mule alayım şuradan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
Adam deniyor ya. Vallahi deniyor.
Bir rakip katledildi.
Biz öldük de oyun bitmiş.
Rakip ikiledi. Rakip ezip geçiyor.
Abi Rengar böyle bir hasarlara da bakayım da. <laughs> Allah helal olsun kanka. Şöyle bir oyunu kaybediyoruz ya. 6'ya 10, 8'e 13, 1'e 13. Adamlarda 26 Katarina var. 15 killi Xerath var ya. 2 tane mit var karşı tarafta anasını satayım.